Kanka buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Hapishanede kaldık, kilitlendik. Kanka ben buradan çıkışını buldum. Bak neresi? Söyleyeyim mi? İşte burası. Buradan kaya kaya aşağı ineceğiz. Tamam kanka, geliyorum. Ben indim kanka, sen de gel. Aa, gelmişsin. Tamam. Diğer aşağı kata inmemiz lazım. Heh, bu kata da gelmeyi başardık. Şimdi en aşağıya inersek kaçmış olacağız. Oh be, sonunda indik ya. Sonunda mükemmel oldu. Ama burada bir sürü çit kablo var. Oradan geçmesini ben bulurum. Bir tane devriye atan polis var. Ha, burada hiç kimse yok galiba. Onun motorunu da çaldık. Onun motorunu da aldık ama neyse. Ana, motorum orada. Kanka o motoru almamız lazım. Oh be, canım motorum burada. Oh be, çok güzel oldu. Kanka buldum burayı. Şu arabayı alalım. Yani şu traktörü. Lan traktörümü bırakın. Bana ne ya, çaldık artık. Bırakamaz. Ben buranın en büyük kötüsüyüm. Şimdi bu kadını alacağım ve polislere teslim etmeyeceğim. Ortadan ikiye ayıracağım. Hayır. Lan ayaklarımın yarısı yok. <laughs> Çok güzel oldu. Burası artık bana ait. Anam gitmişler. Hakikaten gitmişler. Devriye atan polisi aramalıyım. Alo Murat. Devriyedesin şu anda. Sana bir şey diyemem ama şu anda birisi kaçırılmış. Neydi? Adamlar kaçmış. Hani şey olan. Tamam hemen geliyorum. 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 Geliyorum, bekle. Birazcık zor geliyorum ama. Birazcık araba hasar aldı çünkü. Geldim. Allah! Allah! Düştüm. Hayır, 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 hayır. Dengemi kaybediyorum, dengemi kaybediyorum. Hayır. Ay hatırlıyor musun lan kanka? Burada en son düşmüştük. Tut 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 tut. Kanka benim motoru almak lazım. Aldık kanka, aldık.
Allah, çok kötü kaza yaptık ya. Ah, canım çok acıyor. Ah kanka, doğru düzgün sür şu arabayı ya. Ama kanka senin motoru taşırken ben bir şey yapamazdım ki. Önümü göremedim, ben de arabayı tosladım. Allah, neyse. Neyse ben şuradan bari ineyim be. Sen benim traktörümü çaldın. Ben de sana bunu yapacağım. İşte senden öcümü aldım. Böyle alınır. Şimdi senden alma vakti. Hadi lan, sen o kadar şeysen ben de sana yaparım. Aa, ne yapıyorsun lan? Kanka şuradaki robot 244 değil mi? Şu mu? Allah, orasında ne oluyor? O ne lan? Ah, birisi düşmüş. Hayır, hayır, hayır. Görüş açım daralıyor. Neden? Bu adam bana çok kötü yumruk attı. Ah. Hayır. Ah, şu anda başım çok ağrıyor kanka. Ya kanka, yapacak bir şeyimiz yok vallahi ya. Ben de bir şey yapabilsem zaten az önce çok kötü kaza yaptık. Lan siz kimsiniz? Lan biziz biziz. Ne yapıyorsun? Robo 244. Siz misiniz? Evet biziz Robo 244. Allah Allah.